Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Jhin oynayacağım. Gidelim koridorumuza. Yanımızda Lux var. İlk videomuz Jhin olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Minyonları temizleyelim. Temizle temizle. Dur.
Orta kule saldırı altında.
Hop. Şöyle bir görüş atalım.
Seninle ilgili güzel bir plan.
Şimdi istediğiniz bir kahraman olursa söyleyin. Oynarım yani, sıkıntı yok. Şu an oyunda çok kahraman da yok.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Çekilirsek ölürüz büyük ihtimal. Kaçma skill yok. Ondan sonra başka ne diyebilirim? Beğenip abone olmayı unutmayın. Tabii videoyu beğenirseniz. Şey kitlerse bir var ya. Bir iki tane de alırsam sağlam vuracağım da robot çekerse sıkıntı.
İyi olmak yetmez. Kusursuz.
Hemen robotun ismini söyleyemiyorum. Ondan söylemeyi tercih etmiyorum. Aha, çekildi. Zorundan kaçtım, cana bak.
Öldürmenin ne tatlı bir var.
Oynamak isteyenler ID falan atıp atarsanız oynarız.
Kaynağı.
Bu üçüncü yeteneğimi açmamakta ısrar ediyorum ama inşallah başımıza da bir şey gelmez. Bu benim otomatik atmayacaksın abi işte ya. Otomatik atınca olmuyor.
Üretmelisin.
İlk videomuz hayırlı uğurlu olsun değil mi?
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Güzel kesti çıktı. İyi oldu. Güzel işte. Olak
Bana deli diyorlar.
bir tane bir dakika şunları bir atarsam şu.
Ama sanatçı dediğin deli.
Arkadan minyonları kesin kule iteriz. Onun dışında
Orta kule saldırı altında.
şöyle tek başıma kendi kendime konuşmama da alışkın değilim. Onun için tuhaf konuşuyorum, kusura bakmayın.
Kuklalarım.
Şuraya kırarsak. Aa, öldük. Öldük öldük. Tamam. Lan.
Nefesini verdi.
Kötü oldu bu ama Lux aldığı asistten yararlanacağız. Orası iyi oldu işte.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Ha bu arada istediğiniz başka mobil oyun varsa söyleyin.
Orta kule saldırı altında.
Onun videosunu da çekerim. Telefon açtıkça artık ilerledikçe geliştikçe de başka şeyler alırız.
Ejder ortaya çıktı.
Yani o ilerler mi bilmiyorum da. İleriye doğru başka telefonlar falan gelişir.
Rakip katledildi.
Şuraya da buna bir ulti atsak. Laf getiremedik.
Ne tatlı bir
Aha vurdum sana. Adamın ilk videosunda ben biraz gergin oldum. Size güzel videolar çıkarmaya çalışırım da bunu direkt atarım herhalde. Çünkü zaten konuşurken biraz geriliyorum.
Rakip katledildi.
Şimdi vursa öldü, tamamdır.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Üste gidip itemleri alalım gelelim.
Takımın ejderi katletti.
Aslında bir tane ruby yanlış girmişim ya. Onu değiştirebilirdim.
Takımından biri katledildi.
Onu yine yenilmez alabilirdim.
öldürmenin
Bir dahaki videoda hangi karakteri oynayayım onu siz seçin.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Yine Jhin isterseniz Jhin oynarım. Mermiyi değiştirelim.
Alt kule saldırı altında.
Hop pat. Pat. Burada sağlam vurdum.
seyircilerim beni bekliyor.
Orta kule saldırı altında.
Arada kolsuzluk tutuyor.
İyi olmak yetmez. Kusursuz ol.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
<laughs> Master geldi.
Rakip katledildi.
Ona çok sağlam vurdum. Can azdır. Aa, bir tane gitmemiş.
Ortaya çıkan eser.
Bir rakibi katlettin.
Bunu da kestim. 10 numara iş şu an. Maçlar dönmez kolay kolay.
Kule yerle bir oldu.
Oo, yine yedik yine.
Sanatçı dediğin deli olur.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Yorumlarda istediğiniz, yapmamı istediğiniz başka bir şey varsa söyleyin. Onu oraya yaptık. Çektik.
Geri çekil.
Şöyle. Evet, tamam.
Son nefesini ver.
Abi Master gelmesi kaçmıştım ya. Bu kahraman hiç doşlama yeteneği yok. Onun için böyle biraz sıkıntı olabiliyor. Şimdi
Önemli olan ortaya çıkan
Rakip katledildi.
Lee Sin iyi oynuyor ya. Büyük ihtimal kazanırız. Lee Sin'in yanına gideyim yardıma.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
dediğin deli olur.
Alt kule saldırı altında.
Onun dışında iyi, bayağı bir öndeyiz. 2000 lira. Z kasmış. Dediğim gibi beğenirseniz sevinirim. İleriye doğru başka şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunu keseriz aslında. Abi Master ya.
Seriye bağladı. Rakip ikiledi.
Master ya. İkili gelip gelip kesiyor.
Rakip alan vermedi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında.
Master dikkat etmemiz lazım, açılmayacağız.
Ejder ortaya çıktı.
Videoların görüntü kalitesi hakkında yani çekebileceğim en yüksek kalitede çekmeye çalışıyorum.
Orta kule saldırı altında.
O daha da yükseltince telefon kasıyor yani.
Kule yıkıldı.
Yapacak bir şeyim yok. Ya abi sen de kalmaya çekildin ya.
Rakip durdurulamıyor. Orta kule saldırı altında.
Bu arada konuşurken oynaması zor. Odaklanamıyorum oyuna. O da var.
Üst kule saldırı altında.
Mobile Legends videosu da atabilirim istersen. Onu da çekebilirim yani. Bugün öyle bir sadece konuşayım diye onu attım yani işte.
Saldırı altında. Seriye bağladı. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Oynarken bir video atarım dedim.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Hangi günler video gelsin onu da söyleyin. Ona göre çekeyim, saat kaçta çekip yetiştirmeye çalışayım.
Baron Nashor ortaya çıktı. Başla. Katletti.
Öldüm ya. Yakma önde öldüm.
Son nefesini verdi. Geliyorum.
Ulti açtım, atladı ya.
Başla.
Bazı kötüleyen arkadaşlarımız çıkabilir. Nasıl oynuyorsun, nasıl oynuyorsun öyle hani bir iddiam yok. Jhin'i böyle oynuyorum ediyorum diye. Orta derece bir oyuncuyum. Bazıları çıkar şimdi o nasıl Jhin oynar falan der. Ha diyebilir, kendi özgür hakkı ama yani ben de bir iddia sunmadım.
Bana deli diyorlar.
Alt kule saldırı altında.
Çok iyi bir oyuncuyum falan.
Dediğin deli olur.
Yardım edelim. Gragas'a. Zed falan da geldi. Geliyor.
Geliyorum.
İyi olmak yerine
Ayar değil. Bize kesti var ya.
Takımından biri katledildi.
ne diyorsun?
Ya işte bunlar hep hata.
Vermiyor. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. İkiledi. Rakip
Aslında bir Ezreal videosu vardı da o işte ilk videom ya, bazı şeyler ayarlarken gitti.
kule saldırı altında.
O maç çok iyi maçtı. Hatta oyun sonu gösteririm size en sonunda.
Rakip aman vermiyor.
Son atılan maçlardan maçın nasıl geçtiğini.
Katliam.
Videonun sonuna koyarım. Şöyle. Abi rahat edemedim ya, rahat etsem.
Alt kule saldırı altında.
Yatarak oynayamıyorum.
Kule yıkıldı. Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Oo yandı. Sıkıntı.
Ler.
Zed geliyor. Zed gelmiyor, gidiyor. Lan adam tutamadım.
Geliyorum.
Tamam tamam. Oo, geri çekildi tehlike.
Geri çekil. Rakip katledildi.
Ay, maçı benim yüzümden kaybetmez inşallah. Da oynarsak kazanırız gibi geliyor. Bir dakika dur.
Üst kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Bunu atar mıyım bilmiyorum da maçın durumuna göre atarım YouTube'a. Atarsam bir de öldüm ya, yine öldüm.
Son nefesini verdi. Alt kule saldırı altında. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Maç böyle giderse YouTube'a atmamız zor.
Üst kule saldırı altında.
Bu arada bazı cümleleri 3-4 kere söylemiş olabilirim. Kusuruma bakmayın.
Ejder ortaya çıktı.
Lafları da yutmuş olabilirim. Videonun başına kısa bir intro olarak intro koyayım mı veya onu da söylersiniz. Ayarlayayım öyle bir şeyler. Ya abi görmüyordu aslında orayı.
Rakip seriye bağladı.
Ortaya çıkan eser.
2, 3, 7, 1, 3. Şu an fetliyim benim yalan.
Rakip saldırı altında.
Aslında yanımda Lux olsa böyle olmaz da.
2'de 2. Üst kule saldırı altında.
Şuradan takıma yardıma gideyim.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar. Baron Nashor ortaya çıktı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Onu tamam. Tık iyi oldu.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Deli diyorlar. Sanatçı dediğin
Aslında ilk videom. Kötü oynasam da atsam mı acaba?
Rakip takım ejderi katletti.
Herkes en iyisini atmaya çalışır. Ben de kötüsünü mü atsam? Nasıl fikir?
öldürmek,
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya şu çarpı vuralım da.
Bir item almaya gitsem mi? Gideyim dur. Ama TF olur biraz sonra ya. Almaya gitsem 10 numara olacak. Hasarım artacak da. O giderken ben de gideyim. Olmaz.
Katledildi.
Tamam, şimdi gidebilirim. İtemleri çek bas.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Tamamdır. Şu an TF olsa bile hasarım olacağı için iyi olur.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Tehlike.
Seyircilerin
Rakip katledildi. Rakip durdurulamıyor. Rakip ikiledi. Rakip geçiyor.
Of ya.
Rakip dörtledi. Rakip destan yazdı.
Bitti maç.
Rakip beşledi. Rakip destan yazdı. Katliam.
Kaybettiğimiz maç atsak mı YouTube'a bilemedim ki. Aslında üstten bayağı etmişler. Üstten gidip bitirebilir miyim acaba?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Deneyek mi öyle bir şey? Olabilir aslında. Denenebilir. Ama ölürüm büyük ihtimal ya. Tekliyorlar abi. Denesem mi öyle bir şey?
Rakip şampiyondan uzaklaş. Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Baron da var. Üstten biter maç.
Orta kule saldırı altında.
Gidilebilir mi ya? Ama üst ışınlanmalar 2,5 saniye Baron aldılar.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Çok zor. Yani bitiremeyiz.
Kule yıkıldı.
Zor. Oyun başı sana öncelik nasıl kaybetmeli oldu maç anlamadım. Hasarımız da var aslında. Abi ben mi sattım maçı ya? Neyse.
Değer.
Oğlum hasarım kuğusunu yediğim zaman tek yeriz. Onun aklı yok. Aslında bir Ezreal alacaktım, sonra Jhin aldım. Keşke almasam mıydım diyorum şu an.
Rakip destan yazdı.
Abi. Abi.
Üst kule saldırı.
Satmışım ben.
Rakip destan yazdı.
Ortaya çıkan eser.
Rakip ikiledi.
Ya abi.
Rakip destan yazdı.
Kestik mi?
Rakip katledildi.
Tamamdır. Öldüğüme değdi şu an.
Buraya kadar.
Şu an öldüğüme değdi yani.
Rakip durdurulamıyor.
Ölmeyen adam öldürdük. Öldürülmesine de kestik aslında. 3-9-5 gidiyorum. Benden kötü giden var mı? 3-9. Graves. Yok aslında. Aa yok ya, çok kötü gidiyormuş. Tek ben değilmişim.
Merkez saldırı altında. Kadim ejderha ortaya çıktı.
Aslında kadim ejder alırsak bayağı iş yapabiliriz ha. Daha safe oynayacağım. Daha safe oynarsam odaklı maç alırız.
Kadim ejderhaya saldır.
Olabilir aynen.
Üst kule saldırı altında.
Graves kes onu. Bu arada İngilizce sıfır yani. Kahraman isimlerini çok okumamı beklemeyin.
Rakip katledildi. Kadim ejderhaya saldır.
Aynen. Kadim ejderi alalım.
Kadim ejderhaya saldır.
Master doğdu ya.
Bu şampiyona saldır.
Sıkıntı.
Takımından biri saldırı altında. Kule yıkıldı.
Aynen çok güzel topladık.
2'de 2.
10 numara döndük burayı var ya.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Kadim ejderi şey yaptık ama.
Rakip katledildi. Baron Nashor ortaya çıktı.
Hatta üstteki minyonlarla ben oyun bile bitirdim. Şuraya bir tek.
Barona saldır.
Git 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 git.
Barona saldır. Barona saldır. Barona saldır. Rakibin kulesi yerli. Barona.
Üstteki minyonlara gidiyorum ben.
Barondan uzaklaş. Barona saldır. Barona saldır.
Aynen buradan var ya oyun bitirirsem çok kral hareket olur ya.
Toplan. Toplan.
Biter biter harbi biter. Gel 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 gel. Gel doldur şunu abi.
Barona saldır. Toplan. Ezip geç.
Abi ahri olmasa var ya, ahri olmasa.
Barona saldır.
Doğdular. Abi ya.
Toplan.
Aslında baron olsa daha mantıklıydı gerçekten. Neyse. Tutarlar ya. Çok bir faydam yok takıma zaten. 3-10 gidiyor. Bunun yerine bir tane yeniden doğum alsam mı? Alsam mı? Alınır mı? Alınır abi. Tek diyoruz.
Rakip katledildi.
Neyse. 10 saniye sonra gelir alttaki minyonları keser girerim oraya ben. Ama oraya birazcık zor ya.
Kendini aştı.
Aynen çıkın çıkın geliyorum. Gelemem, alttaki minyonları tutarım ben.
Rakip katledildi.
Kusursuz olmalı.
O baronu vermediler ama dur. Bir dakika. Tamam, seri seri tut tut tut.
Takımından biri katledildi.
Return.
Seriye bağladı.
Önemli olan ortaya çıkan
Şuna da vur. Tamam.
Toplan.
Oo, onların kulelerin canı az.
seyircilerin
Hemen üste döneyim. Yeniden doğmayı alıp yardırıyoruz abi. Bu saatten sonra yardırıyoruz. Oba tamamdır. Yeniden doğmamızı da çektik mi? <clears throat> Üstü korumam lazım. Gidemem oraya. Oraya gittiğim an GG olur.
bir hüznü var.
Takımından biri katledildi.
Abi yok olmasın böyle bir şey ya.
Buraya kadar.
Bırakamıyorum ki. Bıraktığım an gidiyor abi. Şu an hasarım güzel hasar ama. Bir dakika tamam, bu saatten sonra gelirim. Hadi girin.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Var ya şuradaki pusuyla birilerine uçarsak.
Başla. Bir rakibi katlettin.
Tamamdır.
Sanatın sayesinde hafızalara kazınacağız.
Ha, Ahri gelmiş.
Başla.
Bir de gitmem lazım. <clears throat> Ha şey döndü tamam. Bunlar da kan da başımıza SF falan atıyor.
Geri çekil.
Böyle şey vardı.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Abi master
Son nefesini verdi.
kestim öldüm tamamdır.
Bir rakibi katlettin.
Çok fazla vuruyor ya, yapacak bir şeyim yok. Baron gitti ama bendeki daha oldu. Ha master'ı kestiysen tamam. Çok vuruyor. <laughs> Üstten oyun biter ha. Lan Jinx çıktı.
Rakip katledildi.
Vur lan. Helal lan.
Rakip katledildi.
Tamam.
Başla. Buraya kadar. Tehlike.
Bir kulelerini de atmamız lazım da ana kulelerin canı az. Ben de oldum bakarım alta ya.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Kadim ejderimiz de al.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil.
Master bana oynamasa çok iş yaptım da Master direkt bana oynadığı için sıkıntı oluyor.
İyi olmak yetmez.
Takımından biri katledildi.
Tekliyor Master beni. Abi yeniden doğmanın süresi de var. Bizim takımın yanına gideyim ben. Hasarım bayağı var da. Ha Master var. Geri çekilelim. Ne olur be.
Geri çekil. Bağladı.
Var.
Şunları şöyle. Yakalanamadım. Dürteyim uzaktan uzaktan bari.
Seyircilerim bekliyor.
Elektrikler falan var ya. Keşke olur.
Ne diyorsun?
O kuleye aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bayağı vurdu ha. Oba ve güzel bir windi. Maçı Lee Sin taşıdı. Allah razı olsun. Güzel maçtı ya. Çok boş yapmış olabilirim. İlk videom. Hayırlı uğurlu olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın.